Bodrum'da kızı Hira için yüksek fiyatlara loca kiraladığı söylenen ünlü pop sanatçısı Demet Akalın halk plajında ortaya çıktı. Bodrum'da tatil yapan Demet Akalın kızı Hira ile birlikte Torba'da bulunan halk plajında objektiflere takıldı. Ramazan ayını Bodrum'da geçiren Demet Akalın kızı Hira ile birlikte Torba koyunda bulunan halk plajında denize girdi. Kızıyla beraber denizde serinleyen Akalın, güneşin, denizin ve kumun keyfini doyasıya çıkardı. Sahilde kızı Hira ile bir süre vakit geçiren Akalın daha sonra yanındaki dostlarıyla birlikte sahilden ayrıldı. Arabaya binerken gazetecilerin sorularını da yanıtlayan Akalın, dün bazı basın organlarında çıkan her gün deniz kenarında 1000 liraya loca kiralıyor haberlerine de yanıt verdi. 3 ay boyunca Bodrum'da olacağını ifade eden Akalın, gittiğimiz her yerde bizi ağırlıyorlar. 3 ay boyunca Bodrum'dayım, bütün işlerimi burada halledeceğim. Ramazan'dan sonra da Bodrum'dayım. 3 ay boyunca her gün 1000 lira verirsek sahil kenarına, kazancımızı oraya yatırmış oluruz dedi. Bodrum'da çok işim var diyerek yeni girişimleri olacağının sinyalini de veren Akalın, daha sonra kızı Hira ve dostlarıyla birlikte plajdan ayrıldı.